Bakın, sizin anlayamadığınız bir şey var. Bir toplum, cemiyet öz değerlerine sadakatiyle yükselir, var olur. Düşmanlığıyla yok olur. İyi dinleyin. Bu bayrakların kellesini gövdesinden ayırıp bütün Türk milletinin kellesini gövdesinden ayıracağız diyorlar. Bunu yapan Süleymancı cemaati, kullandıkları kişiler biz Müslümanız, vatanseveriz diyen kişileri para karşılığında kullanıyor. Bakın Alanya'da 2018'de şehitlerimizin anısına 8. firmayı kurdum. Buraya yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet. Kaç yüz defa pusulara alındım. En son 4 tane hayali dosyayla 81 yılla yargılandım. 7. hüküm orayı vuracak. Orayı vursa bütün dünyayı vuracak. Yani bütün dünya çökecek, kıyamet kopacak bir duruma gelecek diye. İyi dinleyin. Bu firmayı kurmadan önce bakın dedim. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında gizlediğiniz bu hakikatten dolayı bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadınız ve yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını, adaleti yok ettiler. Çünkü büyük bir hille yaptılar. Gerçeğinin yerine sahtelerin bütününü devreye kattılar. Bu sistemi çalıştırdılar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı bilerek verdi. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak ettiklerinin ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. Son yere el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani şu an hayat taşıyan kablonun kopuk olduğunu bu ortadaki gördüğünüz fotoğraf gösteriyor zaten. Bakın şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milleti, iyisi de kötüsü de hepiniz araya gidersiniz gibisine bu bayrakları yapımı ve tasarımını engelliyorlar. Neyse, Allah akıllarını almış. Süleymancıların lideri geldi. Ali Kuruşan güzel bağ talimatlar veriyor. Şudur budur bilmem nedir. Bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Ve oradakiler yargı mensupları askeriye halk ellerinde 4 bölümlük yerde aç bırakmışlar. Ambargo uygulamışlar. 18 ay boyunca yaptılar bunu. Ve oradakiler gözün gördüğü, yani insanın gözünün gördüğü insanı yanıltır bu. Yani bu adam tek başına, yani biz bir lokma ekmek bile vermiyoruz. Bizim için dünyanın en tehlikeli adamı nasıl olabilir gibisine bakın dedi. Bu Siirt Tillo'da inzivada çıkan kişi, ahir zamanda beklenen emanetler bu adamda.
Yıllarca PKK'yı peşine taktılar. Hizbullah'ı peşine taktılar. Siirt Tillo şeyhleri. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var ya, her şeyi bile bile yapıyorlar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veriyor. İcabına bakamadılar. Sonra hepsi bir araya geldi. Pusuları aldılar. Cezaevlerine aldılar. Bir türlü öldüremediler. En son cezaevine aldılar. İşkenceyle öldürebilmek için öldü diye bıraktılar. Bizim bölgeye gelmiş. Alanya'ya. Bu burada Allah rızası için bir şey yaparsa bu sistem durur ve insanlar bir hipnozdan kurtulur, yeniden bütünleşir. Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı hepsi civanın ayrı noktalarda bir merkezde bütünleşmesi gibi. Her ne olursa olsun bu adamı burada öldürün. Nedeni oradaki cemaat mensupları dedi ya, bu adam hocayım demiyor, şeyhim demiyor, bir tarafta atölyesi, bir tarafta mescidin, uçmuyor, kaçmıyor, normal çalışıyor. Ama öyle büyük kerametler gösteriyor. Cemaat aklı gitti. Ya bizimkiler mübarek. Hepsi dünyayı kurtarıyor, hiç öyle bir şey yok. Sadece ağaç, susuz, aynı vahşi yaratıklara döndürmüşler gibisine. Ondan sonra bakın dedi, bu Allah rızası için burada bir şey yaparsa bu sistem durur. Ve bu bütün Türk milletinin, insanlığın sadakasını veriyor. Allah için veriyor. Ve hayat taşıyan kablo bağlanınca bu boşluk kapanacak. Hayat taşıyan kablo bağlanınca iman cevheriyle yeniden birdenbire bu millet bir kükrer. Kontrolümüzdeki askeriye bizim katliamımızı yapar. Savcılık yapar. Halkın kendisi bizi linç eder, devlete teslim eder. Ne olursa olsun bu adamı burada öldürün. Bu sistemde. Ya yapmadıklarını bırakmadılar. 4. katta Facebook'ta hala video var. Çilingirci getirmişler. Sokak lambaları söndürmüşler. Bir servet harcıyorlar. En son burayı terk etmek zorunda kaldık. Geri çekildik dedik. Devlet büyükleri Siirt Tillo şeyhleri biliyor. Çünkü dünya çökecek. Kendileri de işin içinde. Yani şu an Cumhurbaşkanı'nın hayatı da tehlikede. Hepinizinki tehlikede. Hayat taşıyan kablo yok. Her an her şey olabilir. Baktık Allah akıllarını almış. Adana terörle mücadele savcılığında bilgiler var. O da Süleymancı. Mübareği koruyor. Lan oğlum mübareği sen koruyorsun koruyorsun da seni kim kurtaracak? İmzayı attın mı attın. Doğuda o kadar masum insanı diri diri gömdünüz mü gömdünüz? Filistin'in katliamı var mı var? Yarın araştırıldığında ipin ucunda tak diye çekerler. Hani seni mübarek kurtarsın? Kurtarsın bakayım. Resmi evrak üzerinde gerçek vatan hainisiniz. Peki bu olaylar olurken devlet nerede? Devlet nerede? Devletin görevi bu pis insanları bizden uzaklaştırıp bize verdikleri maddi manevi tahribatı giderip biz yolumuza devam etmemiz lazım ki Allah için rahmet gelsin, hepiniz eftiklenin diye. Devlet nerede? Devletin birimini kuşatmışlar. Adana suçüstü savcılığına gidin, Süleymancılar adamını katmış, yardım sürüsü gibi. Yeter ki Mustafa Almas geçsin, hemen evrağı götürüyor, kendi savcısına veriyor, takipsizlik.
Erzin. En iyinden düdüğüne kadar adli hükümet konağına doldurmuşlar Süleymancı. Ya cemaatla memaatla hiçbir ilgi alakaları yok. Herkes cemaati kullanıyor. Niye? Çünkü cemaati kullandığında zulüm yapabiliyorsun, haksızlık yapabiliyorsun, hırsızlık yapabiliyorsun, zulüm yapabiliyorsun. Haksız yere masum insanların katliamını yapabiliyorsun. Cemaat o imkanları veriyor. Cemaatta hak adalet yok ki. Hak adalet yoksa Müslümanlık da yok. Şimdi size bir tek soru soruyorum. Bu hakikati bilenler, Filistin ne? Ya ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ne? Benim adımı kullananlar sürüm sürüm sürünsünler diyor. Şimdi bugün şeyhler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la görüşüyor. Onun adını kullanıyorlar. Filistin'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam oraya gitmiş. İyi dinleyin. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri 3000 kişiyi tedavi etmiş. Bu akıl hastaları yazdığı senaryoya kendileri inanıyor. Ne? Erzin'de küçücük bir yer, ufacık bir yer tuttum. Allah için biz o Filistin'deki masumların sadakasını vereceğiz. Bu sistemle. Cenab-ı Allah onların vekilidir. Erkekse bir tanesi yaklaşsın. Bu ülke, dünya aynı bu şekilde. Süleymancılar, geriye dönük 2009'da FETÖ'cüler, şunlar bunlar. Bu adam buraya geldiğinde direkt öldürün. Çünkü niye? Allah için bir şeyler yapar, rahmet gelirse bu sistem durur. İnsanlar bir hipnozun altında direkt bütünleşirler ve bizden hesap sorarlar diye Erzin'de de benim hükmümü verdiler. Ve rahmetin gelişini engellediler. Filistin'deki o masum insanların sadakasını engellediler. Ben ondan diyordum önceden. Filistin'de masum insanların katliamı arkasında o ah zulümün merkezi Türkiye olduğu için Türkiye geliyor. Akıl sağlığınız yerindeyse hemen Erzin'e gidin, duvardaki motiflere, Türk bayrağının içine bakın. Hemen devlet büyüklerine haberdar edin. Sen ister iyi ol, ister kötü ol, ister vatan haini ol, ister vatansever ol. Hepimiz araya gidiyoruz diye uyarın kalan. Her şey bitmiş. Ya neymiş? Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri 3000 kişiyi tedavi etmiş. Lan 3000 kişinin tedavisi buydu, buydu. Allah için onların sadakasını verecektik ve o sadaka rahmet melekleri onlara set olacaktı. Bu zulüm, o vahşet olmayacaktı. Bu akıl hastalarını en kısa sürede hem devre dışı bırakın hem de en ağır cezayı verin. Ne demek oluyor? Olmayan aklıyla, bütün Türk milletinin aklıyla ve bütün insanlığı kandırdıklarını zannediyorlar. Olayları bilen bir adamı da hepsi hedefe almış. Bunlar Müslüman falan değil. Bunlar bu sistemi çalışıyor. Yahudilerin 100 katı bunlar.